Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında yayınlanmış olan altıncı sınıf Fen Bilimleri birinci dönem ikinci sınav örnek soru kitapçıklarını çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesinde altıncı sınıfa ait e, test çözümlerini arkadaşlar bulabilirsiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Matematik için de çözdük arkadaşlar, hatırlatırım. Evet, diyor ki bir öğrenci güneş sistemindeki gezegenleri P R S harfleriyle göstermiştir. Gezegenlerin güneşe olan uzaklıklar arasında ilişki P R S şeklindedir. Gezegenlerle ilgili bilgilerin ipuçları şöyledir, söylemiş. Buna göre P R S ile gösterilen gezegenlerin isimlerini yazarak cevabınızın nedenini açıklayınız. Arkadaşlar önce şunu hatırlayalım. Şimdi güneşimiz burada. Güneş. Güneşten uzaklaştıkça nasıl oluyordu arkadaşlar? Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dü değil mi arkadaşlar? Eskiden Plüton'da vardı. Sevgili arkadaşlar, bunları şuraya şöyle simgesel olarak yazacak olursak bu arkadaşların yörüngeleri de şöyle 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 kabaca gösterebiliriz. Tamam mı? Bak ne kadar güzel bir dünya şey güneş sistemi çizdim. Şimdi bu sıralamamız bu arkadaşlar. Güneşten olan uzaklıklarına göre şu ipuçlarıyla bunları belirleyeceğiz. Bu arada sevgili arkadaşlar söylememiz gereken bir husus daha var. Şurada arkadaşlar ilk dört gezegenle beşinci gezegen arasında bir asteroid, yani e, gök cisimleri arkadaşlar, meteor kuşağı vardır. O yüzden sevgili arkadaşlar biz bunlara, şu içeridekilere iç gezegen deriz, dışarıdakilere de dış gezegen. Şuralar dış gezegen, güneş sistemine göre tabii ki. Burasına da iç gezegen deriz. Bunların ışığında okuyalım. P, güneş sistemine, güneşe en uzak olan iç gezegendir. Aslında burada cümlede biraz bir şeylik var gibi ama yani iç gezegenler arasında en uzak olan kim arkadaşlar? E bakıyorum şeklime baktığımda tabii ki Mars. O zaman ben buna P'yi bir yapıştırayım. Bu P olsun. Güzel. Bak bir de P R S dedi. P en yakın olacaktı. S de arkadaşlar, S en büyük ikinci gezegen. Arkadaşlar en büyük gezegenimiz Jüpiter biliyorsunuz. İkinci sırada da Satürn var. Şu halkalı olan meşhur gezegen var ya. Ha, bu arkadaş. E demek ki bu arkadaş da S'ymiş arkadaşlar. E, o zaman bak R bu ikisinin arasındaysa bu arkadaş da kim oldu? Jüpiter oldu. R oldu. Buyur sana sistemimiz ortaya çıktı. P Mars, R Jüpiter, S de Satürn oldu sevgili arkadaşlar. Şurada biraz Türkçemizde şey yaparsak. Tabii bilim dünyası daha yeni e, buluşlar olabilir arkadaşlar. Yeni yeni buluşlara göre bu sıralamalar değişebilir. Yeni gezegenler bulunabilirse. Tabii Güneş sistemimizde gözlemlenen başka gezegen yok. İki numarayla devam edelim arkadaşlar. İki numarada şöyle sesleniyor bize. Güzel bir Grafiğimiz var. Bu grafiklerden arkadaşlar güzel güzel yorumlar çıkaracağız. Duran bir T cismine, bak burada duruyor, durduğu yerde duruyor. Aynı anda etki eden kuvvetlere ait büyüklük yön grafiği aşağıda verilmiştir. Şu grafikte arkadaşlar. Bu grafiğe göre T cismine etki eden kuvvetleri aşağıdaki alana çizerek bileşke kuvvetlerinin yönünü ve büyüklüğünü bulunuz. Her bir bölümü bir Newton olarak kabul edilecektir. Çok güzel. Sevgili arkadaşlar aldık elimize kalemimizi. Bak kuzey yönü, kuzey yönü ne? Şu yukarı doğru. Ne var arkadaşlar? Bakın grafikten okuduğumda F bir kuvveti üç Newton büyüklüğünde. O zaman bu arkadaşı şuradan çizersek üç birim bir, iki, üç. Aha da böyle çizeceğim. Şu arkadaş F bir. Neye dikkat etmeliyim burada? Her bir birim bir Newton dedi ya. Güzel. F biri çizdik arkadaşlar. F ikiye baktığımda beş Newton yine kuzey yönünde. bir, iki, üç, dört, beş. Hop, bu arkadaşı da böyle çizdim. Buyur sana, bu da F iki. Tamam mı? Tamamdır öğretmenim. Şimdi batı yönünde arkadaşlar. Batı yön bak burası sola doğru olacak. Bu çiz, çiz, çizimimize göre. F üç altı Newton büyüklüğünde. O zaman altı birim çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop altı birimlik çizdim. Kendileri F üç olur. Yazdım. F dörde baktım arkadaşlar. beş Newton. Aynen F iki gibi. bir, iki, üç, dört, beş. Hop bu arkadaşı da çizdim. F dört dedim. Ne kadar güzel. Geldim doğuda. Doğuda bir tane arkadaş var. Tek başına kalmış. F beş. Ne kadar ama uzunluğu bak hop baktım iki Newton büyüklüğü. bir, iki. Tamam mıyız? Tamamdır öğretmenim. Bu arkadaş da F beş oldu. Şimdi arkadaşlar güney. Hop güney. Güneydeki de bayağı kocamanmış ha. sekiz Newton. sekiz birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Neredeyse sayfa yetmeyecekti. Değil mi? <laughs> Evet sevgili arkadaşlar. Bu arkadaşa da F altı dedim. Şimdi arkadaşlar bileşke kuvvetleri e, toplarken ne yapmalıyım? Sevgili arkadaşlar bunlar bak kuzey güney, kuzey güney doğrultusu aynı doğrultuda olanlar birbirleriyle toplanıp çıkartırlar arkadaşlar. Bak doğrultu dediğimiz şey bu. Bu doğrultuda olanlar kim? F bir, F iki, F altı. Kuzey güney yönündekiler. Diğer doğrultumuz neresi arkadaşlar? Doğu batı. O zaman şuraya da doğu batı yazalım. Doğu batı istikameti değil mi? Bu da bu doğrultu. Doğrultu dediğin arkadaşlar dümdüz o çizgiye diyoruz. Mesela şöyle bir doğrultuyu indiremiyoruz. Burada gördüğümüzde doğu, kuzey güney, doğu batı. E arkadaşlar şimdi burada ne yapmalıyım? Bak yukarıya doğru F bir artı F iki var değil mi? Ben F bir ile F ikiyi toplamalıyım. Bunlar omuz omuza vermiş. E F altıyı da bunlardan çıkarmalıyım.
Ama F altı büyük olsaydı F altıdan bunları çıkartacaktım toplamlarını. Arkadaşlar F bir ve F ikinin büyüklükleri ne kadar? üç ve beş değil mi? üç Newton, beş Newton, eksi altının ne kadardı? sekiz Newton'du. Aa, çok enteresan bir şey çıktı arkadaşlar. sekiz eksi sekiz çıktı. Ne kaldı? sıfır Newton. Yani arkadaşlar bunlar birbirlerini dengelemiş. Bunu şöyle düşünsene. İki arkadaşın var, üç Newton beş Newton'la çekiyor. Toplamda sekiz Newton'la çeker. Sen buradan tek başına sekiz ile çekersen ne olur? Bunlar birbirlerini dengeler. Yani kuzey-güney yönünde bu cisim hareket etmez. Harika. Bakalım doğu batı yönünde bu arkadaş hareket edecek mi? Arkadaşlar açık ve seçik gözüküyor ki doğu yönünde daha büyük bir kuvvetimiz var. O zaman bileşke vektörümüz ne olacak arkadaşlar? F üç ile F dördü toplamalıyım. F beşi de bundan çıkarmalıyım ters istikamette. Ee, F üç ne kadardı? altı Newton. Bu arkadaş da beş Newton'du değil mi arkadaşlar? Evet, altı ve beş topluyorum. Newton. Eksi, şimdi F beşi çıkaracağım. iki Newton. Çok güzel. Newton da diyebilirsiniz. Newton. Okunuşu Newton. Arkadaşlar topladım. on bir eksi iki kaç oldu? dokuz Newton oldu. Hangi yönde arkadaşlar? Hop. Batı yönünde. Batıya doğru hareket etti. Batı yönünde. Biz daha ileride bunlara X'ler diyeceğiz, Y'ler diyeceğiz. Bu şeyleri zenginleştireceğiz. Tamam mıyız? İtirazınız var mı? Yoksa devam ediyorum arkadaşlar. üç numarayla devam ediyorum. Bak üç numarada çok temel bir bilgimiz arkadaşlar. Diyor ki aşağıda K L M araçlarına ait yol zaman grafiği verilmiştir. Buna göre K L M araçlarının süratlerini büyükten küçüğe doğru sıralayarak nedenini açıklayın. Arkadaşlar bak sağ olsunlar bizim için bir çizgi çekmişler, yol. Şurayı oku. Bak örneğin sallıyorum. Burası yüz metre olsun. Bu da şöyle bir şey olsun bak düşün. Şurası sıfırıncı metre. yüz metre ötede sen bekliyorsun, tamam mı? Sen bekliyorsun. Şuradan K L M araçları çıktı. K L M. Aynı anda çıktılar. Sonra bakıyorsun sevgili arkadaşım bak. K yüz metreye şu kadar zamanda geldi. L bu kadar zamanda geldi. M de bu kadar zamanda. Eğer kolayca görüyorsun M daha geç geldi. L ortanca. En erken gelen kim? K. Değil mi arkadaşlar? Ya değer verirsen de saniye demiş. Mesela bu beş saniye, bu yedi saniye, bu da on saniyede gelse mesela, değil mi? Sen burada bekliyorsun. İlk önce kim geldi? K. K önce geldi. Birinci. İkinci kim geldi arkadaşlar? L. L ikinci oldu. En geç gelen M. E arkadaşlar hızlı olan önce gelmez mi? Evet. O zaman ne deriz arkadaşlar? K'nin hızı büyüktür, L'nin hızı büyüktür M. Bak böyle deneysel olarak düşündüğünde daha rahat edersin. Ha bunun teorik olarak söylemi de nedir sevgili arkadaşlar? Aynı yolu, aynı yolu daha kısa sürede alan hareketlinin hareketlinin sürati daha büyüktür. Konu kapanmıştır. Tamam. Biz bu sıralamaya göre yaptık. Aynı mesafeyi sevgili K daha e, kısa zamanda kat etti. Gelsin mi dört numara? Gelsin. Arkadaşlar dört numarada da biraz beynimizi yakan sorulardan bir tanesi daha. Ama biz e, pabuç bırakır mıyız? Hayır. Şairin ne demek istediğini anlar, ona göre çözeriz. K L M maddelerinin hal değişimi geçirmeden önceki ve geçirdikten sonraki tanecikler arasındaki boşluk miktarını gösteren grafikler aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar hal değiştirmeden sonra hal değiştirmişler, bu hale almışlar. Buna göre verilen e, maddelerden hangisinde gerçek hal değişimi kesinlikle belirlenemez, açıklayınız. Sevgili arkadaşlar, şimdi tanecikler arasında yapılar dediğimizde biz ne biliyoruz? Ka- e, kabaca katı, sıvı ve gaz için baktığımızda arkadaşlar katıda tanecikler birbirlerine çok yakındır değil mi? Katıda öyledir. Sıvıda nasıldır arkadaşlar? Biraz daha aralarında mesafe vardır. Daha açıktır. E gazda nasıldır arkadaşlar? Oo çok rahat. Tanecikler arasında boşluk çok büyüktür. Şimdi buna bakacağım. Bak tanecikler arası boşluk miktarında baktım. K'ye baktım. Önce K'yi bir birleş, e, neticelendirelim. Arkadaşlar K'nin arasında bu boşluk var belli. Ana bir bakıyorum yok olmuş. Tanecikler arasında boşluk miktarı kalmamış. E sevgili arkadaşlar K'nin buradan katı hale geçtiğini, bak katı, e, moleküller arasındaki, tanecikler arasındaki mesafenin kısaldığını görüyorum. Katı hale geçtiğini biliyorum. Ama kesin emin bir şey söyleyebilirim. Söylerim hocam, katı işte sıvıdan katıya geçti. Hayır arkadaşlar. Bu arkadaş donmuş olabilir. Yani katıdan şey pardon sıvıdan katıya geçmiş olabilir. Ama e, gaz ise de arkadaşlar gazdan da direkt katıya geçmiş olabilir. O zaman da ne diyorduk? Kırağılaşmış olabilir. O yüzden biz K hakkında kesin hüküm veremeyiz. Değil mi arkadaşlar? Bu arkadaş sıvıdan e, donmuş, sıvıdan katıya geçmiş olabilir. Gazdan katıya da direkt geçmiş olabilir. Biz buna kırağılaşma diyorduk. Değil mi? Harika. Şimdi L'ye gelelim arkadaşlar. L'de tanecikler arası yine azalmış ama yok olmamış. E, azaldıysa arkadaşlar ne olmuş? Bak burada azalmaya baktığımızda ya buradan buraya azalır ya da buradan buraya azalır değil mi? Aradaki mesafe. E, katı olmadığını görüyorum. Arada bir mesafe var. Demek ki gazdan sıvıya geçmiş. Boşluk azalmış, gazdan sıvıya geçmiş. Bu belirlenebilir.
M'ye bakıyorum arkadaşlar. M'de de tanecikler arasındaki boşluk e, artmış. E, artma miktarı ne olur arkadaşlar? Ya buradan buraya geçer, değil mi? Ya da buradan buraya geçer. Şimdi ilk durumda belli bir boşluk var. E, katıdan sıvıya geçmemiş. Demek ki sıvıdan gaza geçmiş. Belli bir boşluk var. O boşluk daha da artmış. Yani sevgili arkadaşımız sıvıdan gaza geçmiş. Anlaştık mı? Harika. Geldik sevgili arkadaşlar testimizin son sorusuna. O arkadaş da şöyle söylüyor. Bir etkinlikte tereyağı ilgili durumlar aşağıda <laughs> verilmiştir. Ne güzel bir etkinlik değil mi? Yeme içme. Bunun üzerine bir de yumurta kırarız arkadaşlar. Diyor ki tereyağı birinci durum ısıtılıyor. Isıtılınca ne olur? Hop gevşer, erir tabii ki arkadaş. Sonra ne yapılır üçüncü safhada? Yumurta kırar, afiyetle yeriz. Neyse o kısım bizim e, karın açlığımızla alakalı. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci ve ikinci durumlardaki tereyağının tanecik yapısı ile ilgili ortak özelliklerden iki tanesini yazınız. E sevgili arkadaşlar tanecik yapılarında şimdi bu arkadaşlar az önce söyledim katıyken birbirine yakın, e, sıvıyken de birbirlerinden uzaklık oluyordu. Şimdi her ikisinde de olan durumda arkadaşlar bir kere tanecikler nedir? Sıkıştırılamaz. Ne olursa olsun arkadaşlar tamam taneciklerde e, bu arkadaşlar katı halde de sıvı halde de sıkıştırılamaz. İkinci bir ortak özellikle söyleyecek olursak arkadaşlar, bu tanecikler bütün dünyadaki bütün maddeler arkadaşlar neredeyse titreşim yaparlar arkadaşlar. Titreşim halindedirler. Anlaştık. Tanecikler titreşir arkadaşlar. Hatta ileride göreceksiniz sıcaklık denen mefhum da buradaki iç enerjiden, bu hareketlerden oluşan bir durumdur. İki numaraya gelelim arkadaşlar. Pardon, B'ye. Bir ve ikinci durumlardaki tereyağın tanecik yapısı ile ilgili farklı özelliklerden iki tanesini yazınız. E sevgili arkadaşlar sıvı haldeyken bak tanecikler birinci halde tanecik yapısı böyle birbirlerine çok yakın değil mi? Sıkışık. İkinci durumda sevgili arkadaşlar çizdik. Tanecikler arasında mesafe artar değil mi? E, bakma sen şey yaptığımızda ço- çoğalıyor tabii ki. Tanecikler arası bak daha sıkışık katıda. Bu hali katı, bu hali de sıvı. Güzel. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sıvı haldeki arkadaşlar daha düzensiz. Daha düzensiz. Düzensiz. Bu arkadaş olduğu kendi e, hacmini alır. Bu arkadaş hangi kaba koyarsan onun hacmini alır değil mi sevgili arkadaşlar? Sıvı halde tabii daha hareketli. Bunu da söyleyebilirim.
Daha hareketli. Değil mi sevgili arkadaşlar? Daha ne yazdım ben buraya ya? Düzensiz. <laughs> Anlaştık. Güzel. Bu ikinci durumda arkadaşlar hangi kaba koyarsan o kabın şeklini alır. O katıdasa e, durduğu gibi dur. Ama hani ezersen, yağ, hamur gibi şey yaparsan sevgili tereyağıyla da böyle e, şekli de oynayabilirsin. O yüzden farklılık özelliklerine yazmadık bunu. Arkadaşlar yanılmıyorsam testi tamamladık. Evet, altıncı sorumuz yokmuş. Hatırlatmamı yapıyorum. Buraya oynatma listesine bakmayı ihmal etmeyiniz. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.